Philippe Coutinho bundan çok değil beş yıl önce Liverpool'dan Barcelona'ya giderken yüz otuz beş milyon euro bonservise gitmiş bir oyuncu. Yani şimdi bonservisinin karşılığını verdi mi vermedi mi bu sorunun cevabı açık zaten. Ama e, yani en azından yüz otuz beş milyon euroluk bir değer biçilmiş bir oyuncu. Öyle bakmak lazım. Tamam, son yılında Aston Villa'da hani yirmi maç oynadı, çok fazla katkı vermedi. Ama ligimiz için e, her zaman heyecan yaratacak bir oyuncu diye düşünüyorum.
Ben düşünmüyorum. <laughs> Ya ben o yüz otuz beşi verilirken de anlamadım. Ya bazı oyuncular, ya mesela Maguire için de seksen yedi milyon pound ya da e, Darwin Nunez için yetmiş beş milyon gibi bir, ya bunlar izlemiyorlar mı acaba hiç dediğim oyuncular hep bunlar.
Yani Maguire'a ben de vermezdim, o ayrı.
Yani yani o kadar e, Avrupa'daki gözlerin de ben artık yavaş yavaş bazı takımlarda işte e, Chelsea'nin yaptığı transferler arda arda.
Nunez'e bir şey diyemiyorum.
Chelsea inanılmaz.
Yani inanılmaz kötü. Liverpool'un keza keza yaptığı bazı inanılmaz geliyor.
Enzo Fernandez'e ödenen para.
Yani ben bazı artık e, fut
Ya, Apolet'e para ödediler tabii. Dünya şampiyonu Apol- Apolet'ini
Evet, dünya şampiyon takımının orta saha
benim için
ödediler.
oyuncusu.
Coutinho da böyle bir oyuncu oldu hep kariyerinde. Dolayısıyla bana kalsa ben o yatırımı yapmam Beşiktaş açısından. Yani <laughs> o empatiyi kursam, yani Coutinho'yu alır ben almam. Yani bazen marka e, oyuncunun performansının çok önüne geçiyor. Coutinho bence böyle bir oyuncu.
Yani bir de Beşiktaş son dönemde böyle kariyeri janjanlı, ismi böyle çok konuşulan futbolculardan fazla verim alamadı. Mesela örnek verelim.
Dela, Delali, Alex Teixeira.
Miralem Pjanic, Dele Alli, Alex Teixeira. Yani bu isimler son dönemde uymadı. Tabii yine uymaz anlamında söylemiyorum ama Coutinho'nun da hani Liverpool'da bir iki sezonu dışındaki o para, o performansla gitti Liverpool'a. Hani çok tatmin edici bir kariyeri var mıydı? Bence yoktu. Hani ismi geçtiği için söylüyorum mesela Lanzini evet doğru bir oyuncu olabilir. Hatta Lanzini daha River'da oynarken Beşiktaş'ın istediği bir oyuncuydu. Biz çok yazdık çizdik Lanzini'yi o dönemler gençken. Sonra da buralara gel gelmedi, yolu düşmedi ama mesela Lanzini doğru bir profil. Bir profesyonellik var en azından işin içinde. Ama Coutinho'nun son dönemi hep takımlar ismine yatırım yaptı Coutinho'nun. Hep dediler ki olur mu acaba bir deneyelim ama olmadı. Ben diyorum ki Beşiktaş uzak dursun Coutinho'dan.
Şöyle bir şey var zaten. Şimdi otuz bir yaşında oyuncu bir iki yıl daha Avrupa'da kalırsa kalacak, olmadı Brezilya'ya geri dönecek.
Tabii.
Çünkü yani kariyer öyle görünüyor.
Aynen. Yani çok bence tercih edilebilecek bir oyuncu.
Yani fizik gücüyle oynayan bir oyuncu değil. Yani biraz ben Ganso'ya benzetiyorum. Ganso da çok yetenekli bir oyuncuydu.
Aynen.
Sao Paulo'dayken gerçekten çok özel bir oyuncuydu.
Evet.
Yani yetenek anlamında söylüyorum.
Çok, onda çok Fenerbahçe'ye çok yazmıştı Ganso'yu.
Ama yani işte o porselen takımı gibi çok kırılgan bir oyuncu.
Aynen.
Yani dokunduğu zaman çıtırdıyordu her yerinden. O açıdan hani E, Coutinho da belki Ganso kadar fiziksiz değil yani şu anlamda. Yani ikili mücadeleye daha çok girebiliyor.
Daha çabuk, daha çevik bir oyuncu. Evet.
Onu kullanıyor ama e, çok hani bir iki yıl daha anca üst seviyede kalır gibi geliyor bana.
O,
Bize gösterdiği nokta.
bu, bu performansıyla o bile bence uzun bir süre.
Yani talep gel ya Pjanic transferinde de Alex Teixeira transferinde de e, Dele Alli transferinde de aynı linci yedik. Belki bugün de yiyeceğiz. Coutinho gömüyoruz burada belki diye adlandırılacak ama o transferlerin de hepsinde inanın e, ben doğru bulmuyorum dedim. Coutinho için de aynı şeyi söylüyorum.
Serdar abi nokta, önemli olan nokta burada. Şu, şu. Pjanic nereye gitti mesela Beşiktaş'tan sonra? Dubai'ye gitti değil mi?
Aynen.
Ee, Dele Alli bilmiyoruz. Transfer yapmaya da bilir. Hani yapmazsa şaşırır mısın yani kulüpsüz
Futbolu, futbolu bile bırakabilir yani.
Tabii.
kalsa şaşırır mısın? Şaşırmayız ondan sonra. Ee, diğer isim Teixeira. O da yine baktığımız zaman hani, hani şunu demeye çalışıyorum yani o da işte ülkesine döndü.
Ya bravo.
Yani Beşiktaş'tan sonraki alıcılarına da bakmak lazım bu oyuncuların.
Tabii.
Yani demek ki Beşiktaş için de doğru değilmiş bu oyuncular.
Ya tamam, bir ihtimal tabii ki vardır. Herkes için o ihtimal her zaman vardır. Ee, buradan yeniden doğuş yapabilir mi? Elbette yapabilir ama ya takımlarımızın rehabilitasyon merkezi olmaması gerekiyor. Yani bu bir e, yazı tura gibi bir şey olmasın. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani oyuncunun ismine vurulmayalım. Yani çünkü yani Brezilya'da, Arjantin'de, Kolombiya'da, Ekvator'da gerçekten parlatacağımız yıldız, dolu yıldız isim var. Yani bu pazarlara ne olur ya, Güney Kore diye bir pazar var, ne olur izlesinler.
İşte o o pazarlar zahmetli pazarlar ve tırnak içinde de hani yöneticilerimizin çok tercih etmediği pazarlar.
Çok enteresan oyuncular çıkıyor. Ve ta,
Neden acaba?
Yani benim anlamadığım burada bir ekip kurulacak.
tabii
Gidecek Kore'de, çok açık söylüyorum yani.
ya Kore'ye de gitmesin.
Yok gitsin diye. Yani gitmeden nasıl olacak?
Ya ne oluyor ama biliyor musun?
Tamam hayır buradan da izler. Şundan izler.
Ondan sonra gider.
Heh, ama hani yani üç ay yaşar, beş ay yani scouting budur ya.
Ne biliyor musun? Bak,
Budur derken başka yönleri de vardır da yani gidip yerinde izlemektir yani nihayetinde.
bazı kulüpleri tabii ki sarfı nazar ediyorum ama e, scouting Türkiye'de e, bir mesleki körlük olabiliyor.
Bazı oyuncuları.
Nasıl bir mesleki körlük? Şöyle bir düzene gidiyor. Menajerlerin artık çok sık temas kurduğu scoutlar oluyorsun yavaş yavaş. Hı hı. Mecburen yani bunu onlara bir şey demiyorum burada. Ve e, sürekli bir ezbere doğru gidiyorsun ve aynı ligleri ezberlemeye başlıyorsun. Aynı liglerden, aynı menajerlerden sürekli, çünkü bir ilişki yönetimi gelişiyor. Bazen bu ekiplerde bir değişim olması, farklı bir gözün girmesi gerekiyor. Her meslek için, her sektör için geçerlidir bu. Yoksa ki yoksa bak ne, ne dedik az evvel? Ee, Sayın Rezan Epözdemir de mesleki körlük yaşamış. Galatasaray'ın belgesini dışarıya bir avukat verir mi? Normalde vermemesi lazım.
Doğru.
Ama vermiş. Mesleki körlük işte bak.
Yaşanabiliyor demek ki. O yüzden scoutların da bazen e, değişim geçirmesi bence gerekiyor.
Yani bir de scouting'i hep biz şöyle algılıyoruz. E gidip işte Ekvador'dan on sekiz yaşında oyuncu getirmek değildir sadece scoutinglik.
Öyle.
Mesela otuz bir yaşındaki Fernando Reges'i Manchester City'den bu sisteme uyar diye getirmek de bir
Tabii ki. Tabii.
Yo, ben şunu da söyledim, çok burada sonra tartışıldı ama Icardi de scouting'de, yani şu anlamda.
scouting'tir.
Bakın böyle bir oyuncu var.
yüzde yüz.
Ligimizde gelip tabii ha, fırsat anlamında söylüyorum.
Fırsattır. Bu da bir scouting'tir.
Yoksa şimdi burayı da kesip koyabilirler de hani e, hani oynamaya elverişli,
Ya
Aynen.
uygun, sözleşmesi ideal, oyuncu burada oynamaya sıcak, bunları bulmak da lazım yani.
Bu da tabii.
inan Fenerbahçe Dzeko'yu transfer etti. Şimdi hepimizin hafızasında bir Dzeko var da ya sırf alıcı gözle doksan dakika Dzeko'yu izledik mi hiç hayatımızda? Ben öyle izledim mesela Dzeko'yu. Ama ya Fenerbahçe bölümüne tekrar girersek e, şunu da söyleyeyim ya, ne olur Fenerbahçe için şu çift santrfor yine konuşulmaya. Geçen sene Jesus geldiğinde tatildeydim. Yayın yaptım oradan tatilden. Duyduğum gibi inanamadım zaten. Fenerbahçe'de dört dört iki sevdası. Aman ha ne olur yapmayın diye defalarca söyledim. Şimdi yine ya bu Dzeko'nun yanına çok güzel Pedro'yu koy, Batshuayi'yi koy, Ene, şey, Joshua King'i fa- koy falan diyenler aman ha. Bak Fenerbahçe'nin sütten dili bir kere yandı. Yapmayın. Yapmayın, sonra gelen teknik adam da bunu dinliyor. Çift santrforun merkezine kadar yavaş yavaşlatacağını, oradanın geçişken olacağını hesap edemeyebiliyor. Fenerbahçe için sürekli bir çift santrfor sevdası. Bir ara Galatasaray'da vardı. Elmander'le Necati'yi gördüler diye. Hadi hep beraber çift santrfor oynayalım.
Ama el, elde şimdi beş forvet olunca bir de hala yönetim forvet arayınca
Abi bir de bunu hani kamuoyunu hazır hale getirince e, sakatlık başlıyor.
Ha, bu arada mesela madem o konu açıldı şunu söyleyeyim, hep söylüyorum çünkü. Bence yani ben önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi Edin Dzeko e, Železničar'dan çıkmış, çıkmış bir oyuncu. Kendi ülkesine.
Hı hı.
Boşnak bir oyuncu. Bizim de değil mi? Yani ilişkilerimizin çok kuvvetli olduğu bir ülke yani.
aynen.
Sonra Teplice'ye gitmiş, Çekya'ya. Ben de diyorum ki şimdi Çekya'dan sonra zaten Wolfsburg, işte e, City, e, Roma, Inter. Şimdi bu oyuncuyu zaten City, Roma, Inter'den almak çok zor. Yani ancak otuz yedi olunca Inter'den alabiliyorsunuz.
Bitti o saatten sonra. Wolfsburg'dan bile artık mümkün olmuyor.
Tabii tabii çok çok zor. Şimdi madem biz bu oyuncuyu ne zaman nerede alacağız? Železničar'dan çıktıktan sonra Teplice değil, durağı bizim ülkemiz olsun.
Hı hı.
Yani biz bazı Bosnalı oyuncuları bu anlamda kullanabilelim. Yani belki oyuncunun e, ilk durağı olalım. Tamam dediğim gibi yani diğer transferleri yapmakta zorlanırız belki ama bunu bir gelire çevirelim.
Tabii.
Yani bu tamamen biraz konu dışı ama şundan dolayı söylüyorum. Yani böyle bir durak futbolumuz için oluşturmamız lazım.
O zaman şöyle bir şey yapmak zorunda kulüpler. Scoutlarınız var ya, o scoutları menajerle ilişkilerini kuvvetlendirmeyin.
O scoutlarınızın Kosova'daki, Bosna'daki scoutlarla iyi iletişim kurmasını sağlayın. Bunun yolu bu.
Ya işin
İlişki yönetimi dediğimiz şey, sen menajerle eğer ki e, network'ü sağlarsan menajerin önerdiğini alırsın. Ama scout'la ilişkini kuvvetlendirirsen o on dokuz on sekiz yaşındayken seni arar.
Zaten Serdar abi şöyle bir şey var, artık oyuncular yirmi bire bile kalmıyor. İşte Türkiye Bosna U yirmi bir maçını anlattım. Bosna'da yani dikkatimi çeken birkaç oyuncu vardı. E bir tanesi Ilinkovic mesela orta saha. Kalmamış ki. Yani şöyle hani yirmi bir yaşında bu oyuncular ortalama yani yirmi bir, yirmi, on dokuz falan zaten hepsi iki yıl önce, bir yıl önce transfer yapmış.
ya bir de şimdi şöyle bir şey
Yani on dokuz on sekiz bile geç, hani
Tabii.
artık artık çok geç.
on yedi falan aldın aldın almadın gidiyorlar.
Artık bir de şimdi şu var. Yöneticisin. Yemeğini yiyorsun ofisinde. Menajer geliyor. Diyor ki abi bir oyuncu var. Hadi aç diyor, izleyelim diyor. O şahane, ne kadar maliyeti? Şu kadar, şu kadar, şu kadar. Okey, halledelim. Bu mu daha kolay? Ya da gidip bir oyuncuyu yerinde izlemek, orada seyahat etmek, orada konaklamak mı daha kolay?
E tabii.
Biz her zaman işin kolayına kaçıyoruz. Yani dolayısıyla ahbap çavuş ilişkileri futbolumuzun içinde hep var. Yöneticilerimiz de bu yola çok fazla başvuruyor. Gidip örnek veriyorum bin beş yüz kilometre yol kat edip bir stada gidip oyuncuyu izlemek falan, bunlar bizim için zor işler.
Ama güzel olan da var.
Bunlar uğraşmıyor kimse.
Hatayspor. Tebrik ediyorum.
Var tabii örnekleri.
Bak Hatayspor'u tebrik ediyorum. Üçüncü ligde Eskişehirspor'da Onur Arı.
Evet, Onur evet.
Ya ben bunun izledim sene içinde maçlarını. Çocuk bas bas bağırıyor. Yani vaat ediyor sana bir şeyi. Ben, ben samimiyetimle söyleyeyim. Ben kulüplere de söylüyorum. Bu görüştüğümüz başkan, başkan yardımcısı insanlara ya burada Eskişehirspor'da harika bir çocuk var. Söylüyorum. Elimden geldiği kadar söylüyorum. Yani onlar izlesinler. Ondan sonrası beni bağlamaz. Ben söylerim ismini. Onlar istediği kadar izler, kararı verir. Hatayspor gitti üç milyon T L'ye Eskişehirspor'dan Onur Arı'yı aldı. Ya yüz bin dolar, yüz bin euro.
Ya güzellikleri zaten vurgulayalım mesela burada yani.
Şimdi tabii e şimdi e, bu sene şeyde oynadı Efecan Barlık, Uşakspor'da. Ya bu çocuğun potansiyelini bir bakın. Bir şey var bunda. O tabii.
Mesela Emre Can Bulut Beşiktaş anlaştı. Soma Sporlu forvet on altı yaşında.
Onu izlemedim, bilmiyorum.
Çok önemli bir potansiyel.
Hani
Yani iyi şeyler de yapılıyor mu? Yapılıyor. Bunları da mutlaka söylememiz gerekiyor ama örneklerin çoğalmasını istiyoruz sadece biz yani.
tabii. Veya ama bak bizim milli takımlarda da en son biz yayınladık Türkiye U yirmi bir maçını. Ya neden Avrupa'dan sürekli oyuncular oynuyor benim ülkemde? Tamam hak eden ama ya üçüncü ligde hiçbir oyuncu hak etmedi mi bu milli takım formasını?